Gümüşhane'nin saklı vadilerinde, zamanın durduğu bir yerde, tarihin ve doğanın el ele verdiği topraklar var. Dumanlı köyünün sessiz sınırlarında Santa Harabeleri.
Samsun'dan geliyorum. Santa Harabelerine geldik. Öğrendiğim kadarıyla 7 mahalleden oluşuyor. Mükemmel bir doğası var. Gerçekten Gümüşhane'nin doğasının bu kadar mükemmel olduğunu tahmin etmemiştim. Şu anda da belki manzarayı arkada görüyorsunuzdur. Baş döndürücü bir güzellik diyebilirim yani tek kelimeyle. Santa Harabeleri harabe diye ismi geçiyor ama bence hiç harabe değil. Cennetin fragmanı gibi diyebilirim. Yani kısa ve net, mükemmel bir doğa, el değmemiş, yolu güzel, doğası çok güzel, sis bulutları adeta dans ediyor. Mükemmel, bayıldım yani. Ben <laughs> yaylayı da severim. Karadeniz'de özellikle Gümüşhane'nin doğası gerçekten görülmeye değer.
Adı harabe olsa da gerçekte cennetin bir fragmanı gibi duruyor. 7 mahalleden oluşan bu eşsiz yerleşim yeri, yüzlerce yıldır ayakta duran taş evleri, kiliseleri, okulları ve çeşmeleriyle geçmişin hikayesini anlatıyor. Her yapı, dönemin mimarisinin birer şahidi. Baharın gelişiyle birlikte bu tarihi sahnede yeni bir oyun başlıyor. Yemyeşil doğa eski yapıları kucaklıyor. Ormanlar yeşilin her tonuna bürünürken, köpük köpük akan dereler ve yüksek dağlardan süzülen şelaleler bu kadim yerleşime yaşam katıyor. Ve o büyülü anlar, sis bulutları Santa Harabelerine yumuşakça sarılıyor. Dans eden bulutlar tarihi yapıları gizemli bir peçeyle örtüyor. Havadan çekilen bu görüntüler izleyenleri adeta hipnotize ediyor. Sanki doğa kendi sanat galerisini açmış gibi, Samsun'dan gelip bu eşsiz manzarayı ilk kez gören Resul Olgun'un sözleri Santa'nın büyüsünü özetliyor. Baş döndürücü bir güzellik. Bu sadece bir ifade değil, bu toprakların ruhuna dokunan herkesin ortak hissi. Santa Harabeleri harabe diye ismi geçiyor ama bence hiç harabe değil. Cennetin fragmanı gibi. Bu sözler belki de Santa'nın en doğru tanımı. Burada harabe olan tek şey zamanın geçmişte bıraktığı izler. Ama güzellik, huzur ve büyü, bunlar sonsuza kadar yaşayacak.
El değmemiş yapısıyla dikkat çeken bu bölge, sadece doğa tutkunlarını değil, ruh arayan herkesi kendine çekiyor. Yürüyüş yolları ve sessiz patikalar, dinginliğin peşindeki ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatıyor. Göğe yakın dağların arasında Santa Harabeleri, tarihi atmosferinin yanı sıra doğanın en saf halini sunuyor. Sis bulutları dans ederken yüzlerce yıllık eserler sessizce bekliyor. Burada zaman duruyor, ruh huzur buluyor. Zamanın durduğu yer, her ziyaretçisine bambaşka bir hikaye anlatan bu eşsiz destinasyon.